Mardin Büyükşehir Belediyesi, yeşil bir kent için çalışmalarına başladı. Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, Mardin il sınırları içerisinde kişi başına düşen yeşil alan miktarını arttırmak ve daha yeşil, yaşanılabilir bir şehir için başlatmış olduğu Mardin Yeşilleniyor projesi kapsamında, 2020 ila 2021 yılı ağaçlandırma çalışmalarına başladı. Mardin Barosu avukatı Güner gözaltına alındı. Mardin Barosu avukatlarından Abdülkadir Güner, hakkında başlatılan bir soruşturma kapsamında ifade vermek için gittiği Mardin İl Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltına alındı. Güner'in hakkındaki soruşturmanın örgüt propagandası iddiasıyla başlatıldığı öğrenildi. Mardin Cumhuriyet Savcılığı, Güner hakkında 2 günlük gözaltı kararı aldı. Mardin Büyükşehir'de Zeyni Teker yolsuzluktan tutuklandı. Mardin Büyükşehir Belediyesi'nde Teftiş Kurulu Başkanı, Genel Sekreter Yardımcısı, Belediye İştiraki Kent A.Ş. Yönetim Kurulu Başkan Vekili Zeyni Teker tutuklandı. Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne dönük başlatılan ve parça parça devam eden yolsuzluk, zimmet, ihaleye fesat karıştırma ve rüşvet soruşturmalarına bir yenisi daha eklendi. Mardin'de HDP ve DBP'yi operasyon, çok sayıda gözaltı. Mardin'de sabah saatlerinde yapılan operasyonda aralarında HDP ve DBP'li siyasetçilerin olduğu çok sayıda isim gözaltına alındı. Kızıltepe, Mazıdağ ve Savur ilçelerinde yapılan operasyonlarda HDP Kızıltepe İlçe Başkanı Mahmut Damar ile birlikte Savur eski HDP İlçe Başkanı Necdet Kavak'ın yanı sıra siyasetçiler Abdülmecit Abi, Fesih Gökalp, İdris Budak ve Tajdin Gürkan gözaltına alındı. Gözaltı sayısının artabileceği belirtildi. 6 ilde PKK'nın gençlik yapılanmasına şafak operasyonu, 24 gözaltı. Edinilen bilgilere göre, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Van, Ankara ve İzmir'de Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri tarafından PKK'nın şehir merkezindeki sözde gençlik yapılanması olduğu değerlendirilen Devrimci Gençlik Hareketi'ne yönelik şafak vakti operasyon gerçekleştirildi. Özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyonlarda 24 şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Mardin'de tır otobüs durağına daldı. Bir ölü, bir yaralı. Kaza, sabah saatlerinde Kızıltepe-Mardin Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır, yolcu durağında bekleyen vatandaşların arasına daldı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Artuklu Üniversitesi'nin Turizm Rotaları Projesi destek almaya hak kazandı. Mardin Artuklu Üniversitesi'nin TRC3 Bölgesi İnanç ve Kültür Turizmi Rotası ve Markalaşması Fizibilitesi Projesi Dicle Kalkınma Ajansı tarafından başarılı bulunarak destek almaya hak kazandı. Mardin Artuklu Üniversitesi tarafından Dicle Kalkınma Ajansı'na sunulan TRC3 Bölgesi İnanç ve Kültür Turizmi Rotası ve Markalaşması Fizibilitesi Projesi imzalandı. Uluslararası Şehir Tarihi Yazarları 5. kez buluştu. Mardin Artuklu Üniversitesi ve Türkiye Yazarlar Birliği işbirliğinde gerçekleştirilen 5. Milletler Arası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi başladı. Şehirlerin tarihte ve günümüzde inşa edilmiş mimari yapıları ile tarihi semtleriyle birçok medeniyetleri içinde bulundurması üzerine konuşmaların yapıldığı 5. Milletler Arası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi bu yıl Mardin Artuklu Üniversitesi'nin ev sahipliğinde online olarak gerçekleştirildi. Gastronomi yol haritası hazırlanıyor. Çukurova Kalkınma Ajansı, ÇKA, Genel Sekreteri Savaş Ülger, Mersin'den başlayarak Adana, Hatay ve Gaziantep'le devam edip Mardin'e kadar uzanan hattın Türkiye'nin gastronomi koridoru olduğunu belirterek, Adana gastronomisine yön vermeye çalışacağız, dedi. Mardin'de bir evi su bastı. Mardin'in Yeşilli ilçesine bağlı Ovalı köyünde yaşayan Arslan ailesinin evini, komşusunun kapattığı su tahliye yolu yüzünden su basıyor. Mağdur Ferit Arslan yağmurlu havalarda yağmur suyunun evine dolduğunu, erzaklarının kullanılamaz hale geldiğini belirterek yetkililerden yardım talebinde bulundu. Mardin'de Tıp Fakültesi kurulması için Türkiye Gençlik Vakfı, TÜGVA, Twitter'da gündem çalışması yaptı. Kare Mardin Tıp Fakültesi istiyor hashtag ile başlatılan çalışma kısa sürede gündeme girerek 20.000 imzaya ulaştı.
Daha önce başlatılan imza kampanyası 2300 iken bir anda 20.000 seviyelerine geldi. Twitter çalışması Türkiye gündeminde uzun süre yer aldı. Mardin Ajans'ın sponsorluğunda yayınlanan ana haber bültenimiz sona ermiştir.